Biliyorum kızım gel. Biliyorum.
Anne senin bir hatan yok. Tamam mı? Yok.
Yetmiyor işte. Hep bir şey eksik kalıyor.
Anne, sana kavuşamadım anne ama yarın bir kızı annesine kavuşturacağım. Aslı'yı tanısan sen de çok severdin. Çıtırık ya, çok tatlı. Anne, Bana kötü diyorlar. İçimdeki acıyı kötülük sanıyorlar anne.
Kelebek neredesin? Açsana oğlum şu kapıyı.
Geldim, geldim.
Geldim, geldim. Neredesin be kardeşim kırk saattir ya?
Uyumuşum.
İyi. Şş. Faryalı abiden haber var mı? Yok. Oğlum bak iyice kafam o herifte benim ya. Bu Yusuf döndü mü Kos'tan?
Limana haber saldım. Gelince haberimiz olacak inşallah.
Vay. Senin de kolların uzun kardeşim.
Ne sandın?
İyi hadi şu maestronun yanına gidelim o zaman.
Ne yapacağız oğlum Maestro'nun yanında?
Oğlum geçen konuştuk ya işte şu işletme mevzusunu. Banka artık benim rüyama girmeye başladı kelebek.
Ya bırak boş boş artistlik yapacak, canımı sıkacak şimdi.
Ya yapıyor da kolpa işte oğlum. Biz yine de gidelim konuşalım. Bence okey diyecek çünkü zaten oranın işletmesini beceremiyor.
Öyle mi diyorsun?
Tabii oğlum.
Üstüme bir şey alayım o zaman, çıkalım.
Aa, ulan Papi'nin kolyesini arıyor burada. Ha? Vallahi o.
Bırak kardeşim.
Nereden buldun oğlum bunu sen?
Papi'yi nereden çıkarıyorsun ya? Köpeğin kolyesi mi olurmuş?
Oğlum o işte P.
Yok. O benim eski kız arkadaşımın adının şeyi.
Kim oğlum senin eski kız arkadaşın?
Esra.
Ne?
Kızın adı Esra.
Bağlantıyı kuramadım P ne?
Ee, aramızda ben ona başka bir şey derdim.
Ne derdin lan?
Ne yapacaksın oğlum? Sana ne? Sana ne? İnsanların özel hayatı. Hadi hadi çıkalım.
Oğlum ne derdin söylesene lan. Oğlum söylesene bana bir ne derdin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.